Bak Mikrofon kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Pınar Bilgen. Bugün halkımıza yeni yıldan beklentilerin neler olduğunu soruyoruz. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Yeni yıldan beklentimiz her insanın olduğu gibi sağlık, mutluluk ve esenlik dileriz. Başka ne diyelim? Bir de EYT çıksın, daha güzel olsun.
Hayatınızda ne gibi değişiklikler yapmak istersiniz?
Hayatımda herhangi bir değişiklik olacağını düşünmüyorum ama çocuklar için belki daha güzel şeyler olabilir yeni yılda.
Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Vallahi yavrum biz ne bekleyelim? Zaten emekliyiz. <laughs> Eş sağlık.
Peki hayatınızda değiştirmek istediğiniz şeyler nelerdir?
Ne değiştirmek?
Beni değiştirecek.
İyilen öyle deme değil mi? Ayıp olur öyle.
Siz ne değiştirmek isterdiniz?
Ben hiçbir şey değiştirmek istemem.
Vallahi yaşlıyız yavrum. Biz insanlardan hoşlanıyoruz.
Sadece yanımda olsun yeter. Allah sağlık, mutluluk, huzur versin yeter.
Çoluk çocuk gelsin.
Amin inşallah.
Ülkemize, milletimize sağlık, huzur versin yeter.
Yalnızız.
Başka ne isteyelim ki?
Çocuklar uzak.
Tamam.
Yeter ki Rabbim sağlık versin.
Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Yeni yıldan öncelikle sağlık. Her zamanki gibi şu pandemi gibi o tarz şeylerin olmadığı bir şey bekliyorum.
Hı hı.
Ondan sonra ya huzurlu, mutlu, birlik, beraberliğin olduğu güzel bir yıl istiyorum inşallah.
İnşallah.
Herkese olsun.
Peki hayatınızda ne gibi değişiklikler olsun istersiniz?
Böyle ne gibi değişiklikler olsun isterim? Ya öyle çok büyük değişiklikler arayan bir insan değilim aslında. Oluş şeyine göre yaşıyorum ben de. Ama yine de böyle her insanın içinde bir ukde kalan bir şeyler vardır. Onlardan olsun diyebilirim yani.
Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Huzur, mutluluk, sağlık, geleceğimiz, yani gençlerimizin geleceği.
Peki hayatınızda ne gibi değişiklikler olsun istersiniz?
Ne gibi? Sağlıklı bir yaşam dilerim.
Hı hı.
Bol para dilerim.
<laughs> Amin inşallah.
Çocuklarımın geleceğini dilerim yani iyi bir gelecek dilerim gençlere, kendi çocuklarıma da.
Hı hı.
Öyle yani.
Peki.
Başka ne beklentimiz olur bu saatten <laughs> sonra bize?